Miyasenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu iğne oyasını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel ve de büyük göründüğüne bakmayın, çok kolay bir oya. İsteyen herkes yapabilir. Bu şekilde aralarımızı göstermek istiyorum. Tercihe bağlı bu yapraklarımızı üç tane de yapabilirsiniz. Aramız bu şekilde. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yapraklardan başlayalım. dört tane yaprak yapıyoruz. üç tane zürafamı yapıyorum. Dördüncüye geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırımızın yanına bir de küçük pırpır yapıyorum. O küçük pırpırımızın tepesine bir düğüm atıyorum arkadaşlar. O küçük pırpırımızın tepesine üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde üç tane pırpırımızı yaptıktan sonra tekrar aşağıya geri dönüyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yaprağımız oluştu. Bu yapraktan dört tane yapıyoruz arkadaşlar. dört tane zürafa yapıyoruz.
Tekrar dördüncüye geri dönüyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Bu dördüncü zürafamızın içine yaprağımızı yapıyoruz tekrardan. Bu şekilde aramızı oluşturdum arkadaşlar. beş bu tarafta, beş bu tarafta, üç tane de burada olacak. Düğümümüzü attım. Bir tane ortada zürafa bırakıyorum. Ve diğer zürafamıza düğümümü atıyorum. Bu şekilde geriye dönüyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Ve yaprağımıza başlıyoruz arkadaşlar. Tepesine bir düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bu şekilde yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya çiçeğimizin sapını yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Bu pırpırımızın tepesine bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bu küçüklükte bir pırpır. Tekrar aşağıya iniyorum.
Bu tarafa da bu yapraktan bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yuvamızın içine on iki tane, on tane pırpır yapıyoruz. Çiçeğimizin pırpırı. Bir şey daha söylemek istiyorum hanımlar. Şu yaprağımızı yapınca diğer yaprağımızı yaparken şu şekilde çevirme yapıyoruz. Çevirip buradan başlıyoruz. Buraya bir düğüm atıp. Şimdi çiçeğimizin yaprağıyla devam edelim. on tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Pırpırımızın içine bir düğüm attım. Her pırpırımızın tepesine bir zürafa yapıyoruz. Zürafalarımızı yaptıktan sonra modelimizi çeviriyoruz ve yaprağımızı sabitliyoruz bir düğüm atarak. Bu şekilde küçük pırpırlar yapıyoruz. beş tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
beş pırpırımız bitince zürafa yapıyoruz. Bir tane. Bir tane daha zürafa yapıyoruz. Bu ikinci zürafamızın bir düğüm atıyoruz. Geri dönüp ve de küçük pırpırlarımıza devam ediyoruz. beş tane daha küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar beş tane çiçeğimiz olacak. Daha sonra da buraya sabitliyoruz. Bu şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Ve de beş tane çiçeğimizi yaptıktan sonra diğer yaprağımızı sabitliyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde iki tarafa sabitledik. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.